Bizler 20-30 sene önce buralardan şartlar gereği uzaklaştık. Ama bugün anlıyoruz ki hepimiz vücut olarak, beden olarak gitmişiz, uzaklaşmışız. Fakat kalbimiz, gönlümüz, yüreğimiz hep burada kalmış. Bugün burada olmamız bunun en iyi göstergesidir. Bu işe gönül verenlere, bu organizasyonun oluşmasında emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada bir araya getirdiler. Katkıda bulunan herkese teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık diyoruz. Bugünün oluşmasında, özellikle bu organizasyonun yapılmasında çok çok katkıda bulunanlar, çok emek harcayan insanlar var. Onları özellikle isimlerini burada zikretmek istiyorum. Sevgili köylümüz İbrahim Opan, İmam Yıldırım, Ali Kurşun, İrfan Ay, Hüseyin Eroğlu burada çok çaba sarf ettiler. Özellikle internet sitesi üzerinden Hacı Yüksel ve Almanya'dan Mehmet Yıldırım çok çaba sarf ettiler. Ama şüphesiz ki en çok çabayı sevgili muhtarımız kendi özel imkanlarını, kendi inisiyatifini kullanarak bu organizasyonun oluşmasında çok büyük emek harcamıştır. Başta Ali Eroğlu olmak üzere bütün bu köylülerimize kocaman bir alkış gönderelim. Biliyorsunuz zaman hızla ilerliyor ve şartlar değişiyor. Bilgisayar ve internet bütün dünyada iletişim aracı oldu. Özellikle gençler, lütfen burayı iyi dinleyin. Bizim köyümüz de bu gelişmeden geri kalmamıştır. Almanya'da yaşayan köylümüz sevgili Mehmet Yıldırım önderliğinde ve özellikle İngiltere ve İskoçya'da yaşayan köylülerimiz sayesinde bizim köyümüzün de bir internet sitesi oluşturulmuştur. Şimdi sevgili gençlerden rica ediyoruz. Bu siteyi sık sık ziyaret edin. Bu site sayesinde hem kendimiz hem de köyümüzle ilgili haberleri paylaşalım. Bu arada önemli bir şeyi daha unutmamamız gerekir. Geçtiğimiz yıl içerisinde vefat eden köylülerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Ve yeni doğan bebeklerimize, yeni köylülerimize de hoş geldiniz diyoruz.
Eminim ki şu an herkes heyecanlıdır, eski günleri düşünüyor. Gerçekten bir güzelliktir, bir mutluluktur. Burada daha sonraki senelerde daha güzeli olacaktır. Bunun için küçük büyük demeden, yaşlı genç demeden herkes iyi niyetiyle, kalbinden gelen güzelliğiyle katkıda bulunursa gelecek sene ve daha sonraki senelerde çok daha güzel olacaktır. Şu yaptı, bu yaptı demeden herkes elinden geldiğince bir bardak da koyup bir bardağın kaldırmasına da yardımcı olsa bu önce kendisini sonra bütün köylüleri mutlu edecektir, memnun edecektir. İngiltere'de oluşturulan bu hareket daha da düzenli olacaktır. Bir komite kurulma aşamasındadır ve bunlar sürekli organize edecektir. Gelecek seneki tarih için yine Temmuz sonu ve Ağustos başı düşünülüyor. Eğer ki yurt dışındaki köylülerimiz eğer mümkünse tatillerini bu tarihlere denk getirirlerse Temmuz sonu, Ağustos başı. Tatilinizi bu tarihlere denk getirirseniz buradaki güzellikler daha da zenginleşir, daha da mutlu oluruz. Şimdi yemeğimiz dağıtılıyor. Herkese afiyet olsun, şeker bal olsun. Yemeğini yiyen konuklarımız, ayakta bekleyenler var. Yemeği yiyenler eğer yeni gelenlere yer verirlerse memnun oluruz, mutlu oluruz. Tekrar herkese afiyet olsun, herkese teşekkür ederiz.
Beni çekme, ben üçüncü değilim.
Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Yerini kimseler dolduramıyor. Dünyanın güzelleri de benim olsa, çirkin, soysuz, yerini kimseler dolduramıyor. Dünyanın güzelleri de benim.